Korarmış ne oğlum?
Kafaya taktım iflah olmam.
Baba bir dakika bir şey izleyeceğim.
Sakıncalı forsum, uzak dur sorsun kim bu diye.
Bak şimdi. Baba bir ay bak. <laughs> No joke, şakasız size. Bir ay TikTok'ta şunu göreceğiz bak. <laughs> Dayılar falan şöyle yapacak bak. Bunu tabi şuradaki o hareket bu belli yani, bu şey olsun.
Sakıncalı forsum.
Ama TikToker'ların da bunu yapması lazım bu arada. Yani şarkıyı çıkarırken bir hashtagle bir şeyle çıksın ki yayılsın. Amerika'daki rapçiler çok yapıyor oğlum bunu, R&B'ciler. Vallahi orada çok yapılıyor. Takip eden var mı bilmiyorum. Deli yapıyorlar. Amerika'da çok kullanılıyor bu olay. Şunu söyleyeyim. Saç tarz 10-10. Bak az önceki böyle verse'deki yer de aynı şekilde şurada. Burası aynı şey. Tarz 10-10. Arkadaşlar şimdi burada Allah Allah. Arapça yeri mükemmel Kemal mi? Arapça yerine gelmedim daha. Çok iyi olmuş ya. Bak no joke. Bu tarz güzel. O büyük gözlük böyle bilmem.
Hangi Merve? O zaman sizin burada mesela hangi Merve? Şu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bir şey daha vardı arada ya. Böyle yeşil gözlüklü falan vardı bir tane de. Ha bu o mu? Aynen. Şöyle dördüncü mü diyorsun, bu mu? E sen o zaman hadisecisin sen. <laughs> O ne diyor testi gibi şey yapıyorum ben de burada klip izliyorum. <laughs> Merve biraz nasıl söyleyeyim? Merve'ye ben niye yorumluyorum ya? Ben size yorumluyordum pardon. Direkt Merve'ye <laughs> sesleniyorum şimdi burada. Yani bir tık fazla global <laughs> olmuş Türkiye'ye göre sanki. Öyle bir hissiyat aldım yani. <laughs> Fazla bir globale açılma durumu söz konusu olmuş mu gibi geldi sanki bana. 3 makyaj ağır olmuş, 2 kafi. Lilith hangisini diyorsun? İkinci makyaj kafi mi diyorsun? Bu da doğal değil ki ama buradaki de. Burada da var makyaj canım. He, daha sade şık makyaj anlamında. Meze etmiyorum bak insan. Ben şu an dalga mı geçiyorum arkadaşlar? Size öyle bir algı oluşturdunuz ki burada kimi dinlesem makara yapıyormuşum gibi. Evet mi? Ben ne dedim şimdi? Ben kötü bir şey mi dedim? Ben bakın Instagram'da Joan ailesi takipleşiriz. Cemre, Merve'nin arkadaşı Cemre ile takipleşiriz arada bir selam selam geçmiş olsun iyi günler falan. E tabi canım, ben hiç öyle bir durum söz konusu değil yani. Burning Flame Far Burying Your Way. Niye siz şimdi öyle diyorsunuz ki bana? Onlar kavgalı mı? Baba gittim iki tane şimdi kavgalı mı buldum, yemin ediyorum isim söyledim de ya. Allah Allah. <clears throat> Harbi mi diyorsun ya? Kimle kim samimi? Ben kaçırıyorum o taraf, hakim değilim ya. Gireceğim ama gireceğim yakında, orada da bulunacağım yani. Var olurum yakında da. Kim Kral Eray'la mı yakınlar? <laughs> Kral Eray'la Cellat yakın. Öyle mi?